Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi bir Mart Pazar İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İzmir programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat üçte başlamış olacak ki ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim yine her ayak için. Özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı gündüz koşacak ki akşam programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Adana, gündüz ise arkadaşlar İzmir koşacak. İzmir'in de birinci altılısı birinci koşuyla beraber e, saat bir buçukta başlamış olacak. Maiden bir koşu var. dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre e, mesafe kumda izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın e, start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. E, burada ben özellikle üç numaralı Varolhan'dan iyi bir koşu bekliyorum ki bir Gelibolu temsilcisi olan Safkan Hüseyin Şimşek idaresinde start alıyor. Son yarışlarında gösterdiği performans bu grup için sanki yeterli gibi gözüküyor. Safkan etkileyici performansı var zaten. E, en azından ben bu tarz gruplarda arkadaşlar çok oyalanmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Safkan'dan etkileyici e, güzel bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Günün ilk ayağı için özellikle üç numaralı Varolhan'dan dediğim gibi Hüseyin Şimşek idaresinde etkili güzel bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise çıktı ilk startında güzel bir ikincilik elde eden bir numaralı Adamın Kralı arkadaşlar. Bir Tamaroğlu temsilcisi olan Safkan Sinan'la beraber yine etkin koşacaktır ve daha önce iki tane koşusunda güzel ikincilikler çıkartan büyük ihtimalle de yarışın favorisi olarak çıkmasını beklediğim dört numaralı Akçatı arkadaşlar Nevzat Avcı idaresinde Kurt Eksu'na ait olan bu safkanın yine etkin bir performansını göreceğizdir gibi gözüküyor. Ben özellikle dediğim gibi üç numaralı Varolhan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise bir numaralı Adamın Kralı ve dört numaralı Akçatı gibi safkanların gün ilk ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak görüyorum. Gün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre mesafe kumda bir araya gelecek ki beş tane safkanın start alacağı bu koşu için aslında grupta önemli bir safkan var ki bu da beş numaralı Non Negret arkadaşlar. Önemli bir Yonazuka temsilcisi olan safkan üzerinde Halis Karataş idaresinde muhakkak etkin bir koşu çıkaracaktır ki safkanın son koştuğu koşular aslında bu gruptan biraz daha iyi gözüküyor. Daha etkin koşular sergiledi safkan en azından bu zamana kadarki koşularında. Bugün için bu grubu değerlendirecektir diye düşünüyorum ki zaten bu grubu geçerse de başka gruplarda daha çok sık göreceğimiz, daha iyi gruplarda göreceğimiz bir safkan konumuna da dönüşecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle bu safkandan ben Halis Karataş idaresinde iyi bir koşu bekliyorum ama kötü koşması durumunda son start, start çok etkileyici olan bir numaralı Alak Yine beklentinin olduğu iki numaralı Demented, hatta üç numaralı Dökerbos gibi safkanların geniş kuponlarda şans verilebilir olarak görüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi günün ikinci ayağında özellikle beş numaralı No Negret'tan etkin bir koşu bekliyorum. Hatta ben de kazanmasını beklediğim bir safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü koşusuyla beraber günün yedili plasesi de başlamış olacak ki maiden bir koşu var. dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Hem birinci altı için hem de yedili plase için kuponumda yalnız bırakacağım safkan olacak ki bu da sekiz numaralı Şebnem Hanım olacak. Barış Kurdu idaresinde start alacak olan safkan, grup çok müsait arkadaşlar. Son yarışlarında gösterdiği performans bu grubun çok çok üstünde olduğunu düşündüğüm safkanı, yetenekli binicisi Barış Kurdu idaresinde bugün için bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi hem birinci altı için hem de yedili plase için arkadaşlar sekiz numaralı Şebnem Hanım'ı Barış Kurdu idaresinde kuponlarımızda rahatlıkla yalnız bırakabiliriz olarak gözüküyor. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap on altı bir koşu var. Yamak bir aprantilerin start alacağı beş ve yukarı Arapları bin altı yüz metre mesafe kumda izleyeceğimiz bu koşu için on iki tane safkan bir araya gelecek. Dengeli gözüken bir koşu ama ben özellikle beş numaralı Cevahir Tay'dan artık iyi bir koşu bekliyorum. Son startlarında bilindiği gibi her yarışında verdiğim bir safkan ama safkan iyi koşuyor ama bir türlü e, o istediği birinciliğe e, biraz e, elde edemiyor. Hep yarışlarının ikinci olarak kalıyor son yarışlarında özellikle. Bugün için Okan Kızıltaş idaresinde start alacak olan safkan için hem grup müsait gözüküyor hem de kilo oldukça da uygun gözüküyor. Safkan için her şey lehine olduğu bu koşuda etkin bir koşu yapmasını ve kazanma noktasında çok şanslı gördüğüm bir safkan olacak. beş numaralı Cevahir Tay. Rakibhanesinde ise iki dört numaralı Aber arkadaşlar. Ekürü avantajı da olan safkan bilindiği gibi son yarışlarında yine çok bahsettiğim safkanlardan biriydi. İlerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olabilecek yetenekli olduğunu düşündüğüm safkanı bugün için Apranti idaresinde yine etkin bir koşu yapmasını bekliyorum. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle ben de dört ve beş numaralı safkanlar biraz daha öncelikli olacak. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağı için denenebilir konumda gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade dokuz bir koşu var. dört ve yukarı İngilizleri bin yedi yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu günün yine dengeli zevkli koşularından biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Son startında tek verdiğim beni yanıltmayan on bir numara Star Knight arkadaşlar yine etkin bir koşu sergileyecektir. Bu safkan son startı tabii daha e, zayıf bir gruba karşıydı ama bugün için daha sert koşacak grupta da ben yine etkin bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Yani on bir numara Star Knight muhakkak yine kuponlarda şans verilmesi gerek olduğunu düşünüyorum. Rakibi noktasında ise dokuz numara Fresh Yourself yine önemli bir safkan. Gökhan Kocakaya idaresinde son startını kazanan safkan bugün için yine daha sert bir grupta kendini denemiş olacak. Ben yine etkin bir yarış yapacağını düşünüyorum. Grubun kaliteli isimleri iki numara Nestor, bir numaralı Doğa Kanunu gibi safkanların yine kuponlarda, geniş kuponlarda arkadaşlar özellikle şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün ikinci ayağı için.
Özellikle on bir ve dokuz numaralı safkanları ben biraz daha ön planda görsem de dediğim gibi grubun kaliteli isimleri olan iki numaralı Nestor'u özellikle arkadaşlar kuponlarda bulunduralım. Doğa Kanunu zaten bu kilolarda koşmaya, e, bu tarz gruplarda her zaman e, kazanma şansının olduğu bir safkan arkadaşlar. Yine kuponumuzda bulundurmamız gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var ki e, dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben yine özellikle e, altı numaralı Kenanlı'dan enteresan bir koşu gelebileceğini düşünüyorum ki bu safkan özellikle son yarışlarında etkin performanslar gösteriyor. Her ne kadar çok alt gruplarda start alıyor gibi gözükse de ben Safkan'ın belli bir kalitesinin olduğunu düşünüyorum ki bu tarz bir grupta da çok da uygun bir kiloyla start alan Safkan'ın e, ben bir fark yaratabileceğini, bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Ben özellikle altı numaralı Kenanlı'dan etkili bir koşu bekliyorum ki yarış içinde özellikle takip edeceğim Safkan olacak arkadaşlar. altı numaralı Kenanlı. Rakibhanesinde ise grubun zaten kaliteli isimleri olan bir, iki, bir numaralı Koca olan Halis Karataş idaresinde ve iki numaralı Chris Bey'de yine Gökhan Kocakaya idaresinde şanslı gözüküyorlar. Bu iki safkanı değerlendirmek doğru olacaktır ama dediğim gibi ben altı numaralı Kenanlı'dan da etkili güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün bu üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise grup üçte bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre mesafe şimdi startı alacak. on iki tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. E, gruptan çok farklı bir isim var. E, bu da sekiz numara Red Luck arkadaşlar. Çok daha önemli rakipleri yanında start alan safkanın yüz on günlük yüz on iki günlük bir arası var. E, aradan da etkili döndüğünü düşünüyorum ki galoplarında oldukça etkili işler gördüm Safkan'ın. Normal şartlarda bu grubu çok kolay geçmesi gereken bir Safkan. Dediğim gibi gruptan çok daha sınıf bir Safkan'dan bahsediyoruz. E, bunu da değerlendirecektir diye düşünüyorum ama verdiği aradan etkilenmesi durumunda grup biraz karışır gibi gözüküyor. Burada eğer ki burada sekiz numara Red Luck arkadaşlar e, yanına rakip arıyorsak eğer muhakkak dokuz numaralı Vektörü her ne kadar son yarışlarında beklentinin altında yarışlar sergiliyor olsa da Gökhan Kocakaya idaresinde deneyebiliriz. on numaralı Voyager Song arkadaşlar çok formda olduğunu düşünüyorum. Safkan çok etkili yarışlar yapıyor. Bugün ekürüsüyle beraber muhakkak iyi koşacaktır. Yine beş numaralı King Jackson denenebilir olarak gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağında. on bir numaralı Black Panther yine e, Özcan idaresinde denenebilecek safkanlar olarak gözüküyor. Dediğim gibi burada eğer ki sekiz numara Red Luck'ın kötü koşması durumunda grup biraz karışır ve sert bir gruba dönüşür. O yüzden birçok safkana şans verilebilir ama sekiz numara Red Luck'ın da bu gruptan biraz daha fazla olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani sekiz numaralı safkan önceliğim. Rakip hanesinde ise dokuz, on, beş ve on bir numaralı safkanları ben arkadaşlar günün bayağı için kuponumda değerlendirmeye çalışacağım. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafe. Şimdi startı alacak yedi tane safkanın start alacağı bu grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da iki numaralı Brave Runner olacak gibi Smart Robin temsilcisi olan safkan için grup oldukça müsait gözüküyor ki kalitesinin ben çok altında bir grupta start aldığını düşünüyorum. Safkan için her şey lehine gözüküyor. Üzerinde yetenekli binicisi Ahmet Çelik idaresinde start alacak olan safkan için hem mesafe hem de pistten etkili bir yarış yapmasını beklediğim safkanın bugün için bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi günün beşinci ayağında arkadaşlar iki numaralı Brave Runner'ın Ahmet Çelik idaresinde bu grupta geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on dört bir koşu var. dört bir yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on üç tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Yine bugünün bu ayağı içinde özellikle iki numaralı Go for the After Mustafa Çiçek idaresinde etkin bir yarış yapmasını beklediğim en şanslı safkan konumunda gözüküyor arkadaşlar benim için. Dediğim gibi bu safkanın bu grupta etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Mustafa Çiçek idaresinde kazanması bende normal sonuç olacaktır ama rakip hanesinde yine on bir numaralı Kim J K arkadaşlar Mertcan Çelik idaresinde uygun kilosuyla beraber dikkat çeken safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Yine daha sonrasında altı numaralı Rocky Boy'dan yine Ahmet Oluk'la beraber iyi bir koşu gelecektir ve son olarak da on numaralı Goyçayan arkadaşlar yine Bekir Mert Mınık idaresinde etkin bir yarış yapmasını beklediğim bir diğer safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün son ayağı için. Özellikle iki numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise altı, on ve on bir numaralı safkanları arkadaşlar denemek e, doğru olacaktır gibi gözüküyor günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.